Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir video ile birlikteyiz. Karma oyunlar listesi yapıyorum. Karma oyunlar listesinin ilk oyunu bu. Bu oyunu severek oynarım. Arada bir sürekli indirir, oynarım. Tam bitirmem çünkü bitirmesi gerçekten zor. Tam bitirmem ama öyle hep bitirmeye yaklaşırım genelde yani. Karma oyunlar listesinde ilk videosu olarak bu oyunu uygun gördüm. Bu oyunda amaç ritme göre ekrana tıklamak. Mesela direkt bundan göstereyim. Bu çok sıkıcı ilk bölüm. Zaten benim tıkladığım yerler sizde beyaz olarak gözüküyor. Bakın mesela şuralara tıklıyorum. Hepsine tıkladığım yerlerde videoda beyaz olarak gözüküyor tıkladığım yerler. O zaman size hemen bir örnek göstereyim. Mesela burada. Gördüğünüz gibi. Her tıkladığımda dönüyor. Böylelikle ritme göre gitmeye çalışıyorum. Şu anda yol tarifi var. İstersem yol tarifsiz bir şekilde de yapabilirim. Mesela şöyle sürekli bassam böyle olabiliyor. Yani öyle böyle bir oyun. Şarkılarını da severim yani. Güzeldir bence. Bazı şarkıları epey güzel. Bunu da severim. Şu anlık pek şey değil. Zor değil, o yüzden bir yandan konuşabiliyorum. Çok zor olduğunda odaklanmam gerekiyor. Öyle yani. Hani bu şarkılara başladığımda sadece, yani oyuna başladığımda sadece konuşmadan, hiç konuşmadan sadece oyunun sesini vererek de yapabilirdim ama sıkıcı olacağını düşündüm. Yani bak burada şaşırdım mesela. Konuşurken arada olabiliyor böyle şeyler. Neyse, bu bölümün şarkısı da güzel de. Bence en güzel şarkı, gerçi bu değil. En güzel şarkı biraz daha aşağıda. Bayağı aşağı gitmem lazım. Biraz zor bir bölüm olduğu için aşağılarda. Aşağı gittikçe zorlaşıyor bu arada. Ama tabii ki karmalaşabiliyor. Bunun mesela bu bölüm bu bölümden daha kolay olabilir. Yani biraz karışık ama aşağı gittikçe genel olarak zorlaşıyor. En sevdiğim bu. Bir kısımdan sonra öyle güzel oluyor ki. İlk kısımlarında bir tane şarkıya gönderme var. Ondan sonra başka bir şarkıya atlıyoruz. Şarkının biraz daha değiştirilmiş bir versiyonu. Onu çağrıştıracak bir harita yaparak ikinci bölümü öyle. Yani ikinci bölüm dediğime bakmayın. Bir bölüm ama 4 aşamadan, 4-5 aşamadan falan ulaşıyor. İlk aşaması öyle. İkinci aşaması Yani ikinci aşaması öyle dediğim gibi. Üçüncü aşamasında yine farklı bir şey var. Gördüğünüz gibi zaten 2019 falan diyor. 2016'dan itibaren gelmiş olan bölümler 2016, 2017, 2018 ve 2019'da gelmiş olan bölümlerin ilklerini bize burada gösteriyor. Belki de ilkleri değildir. Ben yanlış biliyor da olabilirim. Öyle yani bu vakitlerde en çok beğenilenler de olabilir. Bu vakitlerde çıkmış 3 ana şarkı. Üçünü de çok severim. Dediğim gibi aslında 4 şarkı var ama birisi sadece gönderme olarak, direkt konu olarak almamış. Öyle zaten oynadığımda anlayacaksınız o bölümü. Direkt o bölüme geçmek istiyorum. Çok sabırsızlanıyorum çünkü göstermekte. O bölüm şu şarkıları içeriyor. Hemen yukarı gideyim. Yukarıdaki şarkıları içeriyor. Bu şarkıyı içeriyor. En sevdiğim şarkılardan biri. Bu şarkıyı içeriyor. Bunu da çok seviyorum. Başka hangi şarkı içeriyordu? Bakayım bir aşağıda galiba. Ah, yok bu değil. Bu. Bir de bu şarkıyı içeriyor. Bu şarkının bir de remixli versiyonu var. Bu da o şarkının remixi. Bu şarkının. Bu remixi. Ama direkt remixini ele almamış. İlk şarkının farklı bir remixini yapmış. Bununla aynı bir remix değil. Hepsinin remixi versiyonları yani daha farklı. O şekilde. O yüzden göndermelere, o göndermeyi hangi haritaya, hangi bölüme yaptığını bilmiyorum ama bir yerdeki tonlama acayip bana andırdı bir bölümü ama hangi bölümü andırdığını bilmiyorum. O yüzden bu üç bölüm oynayacağım ki ne demeye çalıştığımı anlayın. O zaman bu bölümü tamamen bitireceğim. O zaman yani başlıyoruz. Ya bu arada sesini çok zor duyuyorum. Neden diyecek olursanız yani videoda bunun sesini kendi duyabileceğim şekilde açtığımda benim sesim acayip arka planda kalıyor. Bu bangır bangır bağırıyor. O yüzden yani ikisini mümkün olunca eşitlemeye çalıştım. İnş fail olmaz bu videoda. Bundan önce bir video daha çektim. Bunun aynısı. Onda FPS sorunu olmuş. Ses görüntüden önce gelmiş.
Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir sorun var. Evet, kısa bir ara veriyoruz çünkü kısacık bir konuşma yapmam lazım. Öncelikle bu videoda da FPS sorunu oldu ve editing gücüyle bu işi halledebildim ama bundan önceki videoda nasıl yapacağımı bilmediğim için halledememiştim. Öyle kalmıştı. Ayrıca o ilk video hala duruyor. O zaman videoya devam. Ha bu arada nasıl hallettiğimi merak ediyorsanız şimdi şöyle yaptım editte. Öncelikle videodan sesi ayırdım ve sesi videoda her tıklamama göre Sesle tıklamamın uyuşacağı bir düzeye getirdim. Yani sesi videoda çıkandan birkaç saniye daha sonra çıkacak şekilde ayarladım. Yani bütün sesi videodan ayırdım. Video ile sesi ayırdım. Video yerinde kaldı. Sesi de birkaç saniye ileri aldım ki ses normalden daha erken geliyordu. Ben de bunu ileri alarak normalden birkaç saniye daha erken geliyordu. Ben de normalden birkaç saniye ileri alarak ikisini eşitlemiş oldum. Ha bu arada ilk videoyu da FPS sorununu çözerek at diyorsanız onu da atarım. Herhangi bir kişi yoruma yazsa yeterli. Editini yapıp atarım. O zaman tekrardan devam video.
Yani ben her tıkladığımda ses geliyor ya, ben tıklamadan bir saniye önce ses geliyor gibi oldu. Gibi değil lan, direkt öyle oldu. Yani saniye olayını tutturamamış olabilirim. Çünkü tam bilmiyorum. Yani öyleydi. Çok sinir bozucu bir durumda. En sevmediğim şeydir. Öyle şimdi şarkısına kendimizi kaptırıp yani şey olabiliriz. Bunun belli bir kısmını alıyor. Oynayacağım 3 şarkının da belli bir kısmını alıyor. Onlar da en sevdiğim kısımlardan. Ve oraları remixleyip içeri alıyor. O şekilde. Direkt buna basıyorum. Bu bizi bir sonraki bölüme götürüyor. Bu bölümde bir sonraki bölüm olduğu için direkt geçebilirim. Bu bölüm de güzel. Bir kısımdan sonrası efsane olduğu için orada hiç ses çıkarmayacağım. O zaman başlıyoruz. Ya şimdi konuşacak bir şey de bulamamaya başladım. Konuştukça da geriliyorum, hani ölecek miyim falan. Videodayım. Hani anlarsınız video. Sesini de doğru dürüst duyamıyorum zaten. Aslında bu şarkıda belli bir yerden sonrasını duyabileceğim büyük ihtimalle. Çünkü bağırıyor. Geliyor arkadaşlar. Evet geldi. Evet arkadaşlar, gayet güzel değil mi? Ve duyabildim sesini, Allah'a şükür.
Evet, bu bölümü de hallettiğimize göre diğer bölüme geçebiliriz. Diğer bölümü oynayacağım. Onun remixini de oynayacağım ama o göstermek istediğim bölümden sonra. Sabırsızlandığım bölümden sonra. Bu bölüm. Bu bölümde oynayayım. Zaten çağrıştıracak. Ayrıca ben niye bunları kullanıyorum ki? Bu arada gördüğünüz üzere hile de. Bu oyunu artık o kadar çok oynadım ki hilesiz indirmek yani. Çok zoruma gitmeye başladı. Hilesiz indirmek değil de nasıl anlatacağımı tam olarak kavrayamadım. Yani artık oyunu o kadar çok oynadım ki hani artık gelişmek istememeye başladım. Hani zamanla değil de bir anda gelişmek istiyorum. Çünkü bu oyunu zaten Allah bilir kaç defa bu oyunda geliştim zaten. O yüzden artık gelişmek istemedim. Bu arada canın az olduğuna bakmayın. 40'ın üstüne çıktığı için her gün tekrar 40'a indiriyor. Eğer 41 olmuşsa bile bir gün sonra bakıyorsun 40. Bu da normalde bunlarla aynıydı. 1 milyar kalp çöpe gitti. Öyle bir şey var oyunda. Ama istediğim zaman kalp alabiliyorum. Kalp çıkaran bir tane şey var. Çarkıfelek var. Oradan istediğim zaman alabiliyorum. Neyse, çok boş konuşmadan hemen oyuna geçeyim. Bu arada oyunu nereden bulabileceğinizi anlatacağım videonun sonunda. Yani eğer indirmek isteyenler olursa diye. Başlayalım o zaman. Gördüğünüz üzere burada farklı bir yol var. İşte böyle farklı yollar falan çok hoşuma gidiyor. Bak burada da mesela iki yoldan gidebilirim ama ben bunu seçtim. Çünkü işte taş var, elmas var. Elması taş olarak görmem çok iyiydi. Bazı bölümler geliyor ki öyle bir zorlaşıyorlar ki. Acayip zor oluyorlar. Onlar da zorlanıyorum konuşmam. Geldi. Evet, bundan sonrası çok da değil yani. Güzel kısmı geçti.
Kola diyeyim abi. Devam edeyim. Siz görmediniz bunu. Ben kaldığım yerden devam ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani gözünüzü kapayın. Neyse devam edeyim. Ama burada ilk defa yanmıyorum ha. Burası çok karışık. Yol tarifi olmasına rağmen. Çünkü bazı yerlerde yani belli bir ritme göre basmıyorsun orada aslında. Belli bir ritme göre basıyormuşsun gibi görünüyor ama belli bir ritme göre basmıyorsun. Bazılarına normalden daha sonradan basman gerekiyor. Yani öyle olabiliyor öyle şeyler. Mesela birisine şurada basıyorsan öbürüne şurada, öbürüne burada, öbürüne burada basabiliyorsun. Öyle şeyler olabiliyor. Orada da o tarz bir şey vardı. Hani hepsine aynı uzunlukta basmıyorsun. O yüzden aynı ritmi yakalamıyorsun. Neyse gelelim o muhteşem bölüme. Ben de bir pozisyon alayım da. Buraları pozisyon aldığım kısmı kırparım büyük ihtimalle. Ses gelir çünkü. Şunu da alayım hele. Buna basayım. Kırpma vakti. Evet kırptım geldim. Pozisyonumu aldım. Hadi bakalım o zaman. İlk kısımları pek iyi değil. Zaten oyun oynadığımdan neyi kastettiğimi, neden o bölümleri oynadığımı, neyi çağrıştıracağını falan anlarsınız. Ya bu arada bunları toplamak bir işe yaramıyor. Sadece yolu gösteriyorlar. Geliyor, evet. Bunu fark edeceğinize eminim.
Aa, hep aynı şey oluyor. Sürekli ölüyorum burada veya bu kısma. Allah cezanı ta buradan mı başlatırsın? Neyse o zaman bu harita hakkında söylemek istediğim bazı şeyler var. Onları söyleyeyim, sonra devam ederim. O en başta bunları toplamak bir işe yaramıyor dediğim şeyler şey olabilir. Oyunun ilk versiyonlarında yol tarifi yani o şekilde yapılmış olabilir. Tam emin değilim ama. Ya öyle bir tahminde bulundum. Onun dışında bu bölümde yol tarifi maalesef yok. Ve bu bölümde hiçbir zaman en baştan sona kadar bitiremedim. Her zaman öldüm. Acayip zor bir harita. Hani her haritayı en baştan sona bitirebildiğim bir tek bunu bitiremedim. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum ama. Neyse o zaman devam. Yani videoda böyle ölüp de rezil olacağımı biliyordum. Onun bilinciyle direkt burayı çektim. Çok boş yaptım, devam o zaman. Buradan sonrası pek hoş değil. Kayaya kafa at. Neyse ya. Bu ilk defa olmuyor. O kadar çok oynadım ki artık bütün ölüm şekillerini, hatta bu haritanın lagını bile buldum. Lagını da gösterebilirim bu arada. Gösteririm şeyden sonra, bu şeyden. İşte bunu bitirdikten sonra. Dediğim gibi bu kısımları pek hoş değil. En son kısmının harita olarak gösterimi çok güzel ama bitiş kısmı. Bütün haritaların hangi yıllarda çıktığını gösteriyor. İlk 3 ana haritayı, yani bu oyuna, bu bölüme konu olan 3 haritayı da beraberinde ayrıyeten gösteriyor. Anlayacaksın zaten görünce.
Arkadaşlar şunu şuradaki bölümü gördüğümde aklıma geldi. Oradaki gönderme bu haritaya. Tam şimdi anladım. 2018, 2017 ve 2019'da çıkan haritaların gösterimi de var. Şu aşağıdaki harita. Tamam abi ya, ben de neye gönderme yapıyorlar diyorum. Videoda fark etmem çok tuhaf oldu bu arada. O kadar oynadım hiç fark etmedim. Şimdi fark ettim. O bölümde oynayabilirim isterseniz. Bakın şu şeyler. Kandiller mesela o bölümden, şu kandiller falan. Şuradan hala kandil çıkıyor. O bölümden, şu bölümden gelme. Şu kandil de öyle. Onun dışında konu olan diğer üçünü oynamıştım. O bölümü de oynayayım. O bölümün de remixi var bu arada. Bölüm cidden güzel. Sağlam bölüm. Yukarıda şu. Bu bölüm. Bunun da şarkısı güzel aslında. Ama bunun remixi daha güzel. Remix'in şarkısı. Bundan iki kat daha hızlı. Yani remix olmasının tek sebebi bu. Tek farkı bu yani bundan. Sadece iki kat daha hızlı. Haritası da aynı. Sadece iki kat hızlı geçiyorsun. Kandilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan kandil... Neyse, spoiler vermeyeyim. Evet, bunu demeye çalışıyorum. Kandillerden yol oluyor diye.
Evet, tabii ki bunun da haritası falan güzel yani. Şurada da alıntılar var işte bazı. Yahu yanlışlıkla açtım, neyse artık gitti. Kırparım ya, olmadı. Üst kısımları, şu üst kısmı. Şurada da zaten Leonardo da Vinci'nin bir sözünü koymuş. Bazı bölümlere sözleri koyuyorlar. Bir şeyler söylüyorlar. Yani öyle. O zaman arkadaşlar hoş buldum. Ya bunu bunsuz yani halledemem. Neredeyse imkansız. Arkadaşlar 23 dakika olmuş. Bunu editle falan 11-12 dakikaya falan düşürebilirim. Video çok uzayacak. O yüzden bunları bir ikinci bölüm olarak çekerim. Ama video çok uzamasın. Şu anlık görüşürüz arkadaşlar. Talep olursa. Öyle zaten izleyen birkaç kişi var. Onlardan herhangi bir yoruma ben bunu sevdim, bir bölümü daha getirir misin yazsa yeter benim için. İkinci bölümü hazırda beklesin. Olmadı kimse hiçbir şey yazmazsa da artık şey derim. Atmam. Veya kendim isterim atarım. Çünkü sevdiğim bir oyun, büyük ihtimalle atarım zaten. Ama yani izleyiciye bırakıyorum bu seçimi tabii ki. Neyse, çok vaktinizi almadan farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.